Merhaba arkadaşlar. Çıktılarda istenen verileri gizleme konusu adı altında satır veya sütun verilerini gizleme yöntemini anlatıp sonrasında nesneleri gizleme yöntemini anlatmaya çalışacağım. Peki ne demek istiyorum? Bunu bir örnek üzerinde görelim. Hemen sayfa 1'e geçtik ve basit ön izlemeye geçiyoruz. Buraya baktığınız zaman adı, soyadı, memleketi, doğum yeri ve mail adresi var. Örneğin ben mail adresinin çıktıda görünmesini istemiyorsam ne yapabilirim? Onu anlatacağım. Veya bu nesnelerden hiçbir tanesini veya birkaç tanesinin görünmesini istemeyebiliriz. Onun nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağız. Eğitimlere geçmeden önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve hemen eğitime başlıyoruz. Çıktılarda bazı bilgilerin istisna edilmesi istenebilir. Satır veya sütundaki bilgileri gizlemeyi aynı yöntemle yapabilmekteyiz. Ama nesnelerin çıktılarda görünmemesi için farklı bir yöntem uygulamak zorundayız. Peki ne demek istiyoruz? Onlara şimdi bakacağız. Diğer slayta geçiyoruz. Satır veya sütundaki bazı verilerin görünmemesi için görünmesini istemediğimiz satırları veya sütunları seç. Onları öncelikle seçiyoruz. Sağ tık menüsünden gizleyi seç. Gizlenen satır ve sütunlar çıktılarda görünmez. Hemen Excel'e geçiş yapıp bunları uygulayalım. Öncelikle bakalım dosyada her şey görünüyor mu? Dosyaya geldik ve yazdır komutunu çalıştırdık. Baktığınız zaman hepsi şu anda görünüyor. Biz neyi gizleyeceğiz ona hemen bakalım. Şöyle gelelim buraya. Buraya baktığımız zaman biz doğum yeri ile mail adresini gizleyelim. Yani görünmesini istemiyoruz. Önce seçtik, sonra sağ tık menüsünü açtık ve gizle dedik. Gizledik. Bakalım gerçekten görünüyor mu ona bakalım. Dosyaya geldik, yazdır dedik. Buraya baktığımız zaman gerçekten de görünmüyor. Peki diğer slayta geçelim. Şöyle şuraya gelelim ve bunu da büyütelim. Çıktılarda bir nesnenin görünmemesi için nesnenin üzerine gelip sağ tık menüsünü aç. Açılan menüden resmi biçimlendiri tıkla. Açılan görev bölmesine boyut ve özellikler sekmesini seçin. Sekmeden özellikleri tıklayın. Açılan seçeneklerden nesneyi yazdır işaretini kaldırın. Öncelikle tabi nesneyi seçeceğiz. Sonra sağ tık menüsünden resmi biçimlendir diyoruz. Sonra şuradan özelliklerden burada nesneyi yazdır. Bunu kaldırmamız lazım. Peki Excel'e geçiş yapıp bunu uygulayalım.
Gördüğünüz gibi yine öncelikle yine bakalım nesneler hepsi görünüyor mu? Şöyle baktığımız zaman gerçekten nesneler görünüyor. Peki nasıl yapıyorduk? Öncelikle nesneyi seçiyoruz. Seçtik. Sonra sağ tık menüsüne basıyoruz. Sonra resmi biçimlendir diyoruz. Buraya bastığımız zaman bakın burada ne diyor? Ondan sonra boyut ve özellikler. Hemen şuraya geliyoruz. Boyut ve özellikler. Hangisini seçeceğiz? Özellikleri seçeceğiz. Hemen özellikleri seçiyoruz. Seçtikten sonra nesneyi yazdır var. Bakın nesneyi yazdır. Şunu kaldırıyorum. Kaldırdım. Peki bakalım görünüyor mu? Şöyle baktık. O gitti. Ama diğerleri daha görünüyor. Çünkü sadece onu kaldırmış olduk. Peki diğer slayta geçelim. Şöyle gelelim buraya ve bunu da büyütelim. Sayfanızda birden fazla nesne varsa ve hiçbirisini yazdırmak istemiyorsanız ayrı ayrı aynı işlemi tekrarlamalısınız. Ama bunun pratik bir yolu vardır. Aslında ayrı ayrı hepsini tekrarlamamız lazım ama bunu ayrı bir yolla kısa bir şekilde nasıl yapabiliriz ona bakacağız. Bunun için F5'e basın. Açılan pencereden özel tıklayın. Yani burasını tıklayın. Gelen pencereden nesneler kutucuğunu işaretleyip tamama basın. Yani buradan bunu işaretleyip tamama basacağız. Excel tüm sayfanızdaki tüm nesneleri seçecektir. Sonra seçili nesnelerden herhangi birinin üzerine gelip sağ tık menüsünü açın. Sonrasında bir önceki slaytta anlatılan işlemleri tekrar yapın. Peki Excel'e geçiş yapıp bunları yapalım. Şimdi biz hiçbir tanesinin görünmesini istemiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Ne yapıyoruz? Öncelikle F5'e basıyoruz. F5'e basalım. F5'e bastık. Hemen dikkat edin, hemen git açıldı. Buradan ondan sonra özele bas diyor. Bakın şurada özel diyor. Bastım özele. Sonra ne diyor? Nesneleri işaretle. Nesneleri işaretledik ve tamam dedik. Sonra ne diyor? Herhangi bir tanesinin üzerine gelip sağ tık menüsünü açın. Geldik ve sağ tık menüsünü açtık. Sonra önceki işlemlerin aynısını yapacağız. Nasıl orada? Nesneyi biçimlendir. Şöyle ona bastık. Sonra burada boyutu özelliklere geliyorduk. Şurada gördüğünüz gibi nesneyi yazdır. Şunu kaldırmam lazım. Kaldırdım. Peki bakalım gerçekten görünüyor mu görünmüyor mu? Şöyle geldik. Gördüğünüz gibi hiçbir nesne şu anda görünmüyor. Bakalım anlatmadığım bir şey kaldı mı? Bu son slaytmış. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.